Evet, ben müziğinizi koyarım. Şimdi
This is my face.
ben sizi göremiyorum ama dur bir dakika. Bir saniye. Evet.
Ben dört tane.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Noah'ya dikkat ediyorsunuz.
Hakemimiz Noah.
Hakem Noah. Bir şey diyeceğim. Bu benim koyduğum kural şu. Evet, anladınız mı? Benim koyduğum ne yap?
Özür dilerim, taytımı düzeltiyorum.
Ha, Titan düzeltsin.
Evet, düzeltiyorum.
Peki. Benim koyduğum kural şu. Ağır çekimde uzatıp son hamlede vurabilirsiniz. Tamam mı?
Ya.
Öyle pat diye vurmak yok.
Bir dakika ya, elim terledi.
Evet.
Çok terletici.
Hazır mısınız?
Tamam.
Hayır.
Değil misiniz?
1,
Ha, tamam.
Bir dakika dur.
2, 3,
Evet, Maya Hanım hazır mısınız? Bir dakika dur. Daha başlamadı. Evet. Bu boks maçına hazırlandınız mı? Nasıl hazırlandınız? Ya şaka yapıyorsun. Arkadaşlar şaşkın Maya kameraya vurdu ve düşürdü kamerayı. Söylüyoruz. Abuk subuk hareketler yapıyor çünkü.
Çok hazırlandım bu maça ve kazanacağımdan eminim.
Evet belli. Evet belli. Deniz sen hazırlandın mı?
Şimdi zaten yolda bir Maya beni kovalıyordu falan. O sıralarda böyle bir hazırlanmadım ama.
Bir dakika böyle olmuyor. Seyircilerimize sakızı alayım. Evet, sakızla konuşmak hiç hoş gözükmüyor. Ver bakalım.
<laughs> Bunu veremem.
Ver ver. Tamam ya da gel şurada çöpe at. Gel.
Çöp var mı?
Al.
Allah!
Çıkar bakalım. Heh. Evet Maya Hanım. Heh. Senin ağzında sakız var mı? Senin yok. Sen çıkarmıştın. Tamam. Senin ağzında var mı? Sen hazırlandın mı kavgaya? Sana eldivene gerek yok zaten. <laughs> Bir çaktın mı?
<laughs> O zaten vurdu mu?
Evet Deniz seni dinliyoruz. Hazırlandın mı?
Ben doğaçlama yapıyorum.
Doğaçlama yapıyorsun. Hadi bakalım.
I'm born ready for this fight.
Peki kuralları biliyorsunuz. Evet ağır çekimde. Hadi başla. Hadi. Bu mudur?
1, 2,
Başla. Lan ağır çekimde dedik. O ne be? Senin ağır çekimin bu mu? <laughs>
Tamam. Şimdi ağır çekim yapacağım.
Evet. Evet. Ama yeri dövmeyeceksin. Yani amacımız yeri dövmek değil Denizciğim.
Tamam.
Evet.
Acıdı.
Acıdı mı? Oo. Oo. <laughs> Maya çok acımasızsın ama. Oo. Oo. Yavaş yavaş.
Yavaş, gözlük var gözünde.
Kart var, faul.
Acıdı mı gözün? Bir dakika ara veriyorum. Acıdı mı?
Ya gerek yok.
O kadar bak, ne olursa olsun tamam, bunlar yumuşak şeyler ama çok sert vurmuyoruz Mayacığım, Denizciğim, tamam mı?
Tamam.
Hakem kırmızı sarı kart verdi.
Yavaş, o yüzden ağır çekim dedim. Sarı kart verdim. Maya'ya sarı kart. Sana da verdim. Sen de hızlı vurdun ama. Senin gözünde gözlük var diye gözün acıdı. İkinize de verdim. Başla. Yavaş yavaş. Ağır çekimde. Heh. Oy. Al. Tamam, kafaya vurmak yok. Kafaya vurmak yok. Boyun altı. Boyun altı. Boyun altı. No. Ama Noah'ya vurmayın. Dikkat edin. Evet. Açımızı değiştiriyoruz biraz. Aman bana vurmayın. Noah'ya dikkat edin. Şşt. Noah, ne yapıyorlar bunlar? Ne yapıyorlar?
Ah, hızlı yaptım.
Yavaş yavaş. Aman. Gel Noah gel. Sen benim yanıma gel. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Ha? Gel. Ay bir dakika dur. Ne oldu aşkım? Aa korktu.
Ay ablam, özür dilerim.
Ay korktu. Niye korktun bir tanem? Bir şey yok, tamam.
Okay, tamam.
Evet. Biz kavga etmeyi hiç sevmeyiz zaten.
Affedersin, benim yüzümden oldu.
Bu oyun öylesine oyun oynuyoruz. Bu oyun... Ay,
Don't cry. Everything's okay. I'm so sorry.
Türkçe konuşur musun kardeşinle?
Çok özür dilerim Noah. Özür dilerim.
Hay Allah.
Now everything is okay. Sit here.
Tamam gel. Oyun oynuyor ablalar gel. Oyun oynuyorlar, bir şey yok.
This is my fight song.
Lay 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 lay. <laughs> Tamam yani düşüşünüzü ağır çekimde yapmak zorunda değilsiniz. Sadece vuruş anını ağır çekimde istiyoruz.
Tamam. Tamam.
Hadi bak şey yapalım. Önce bir steps gibi şöyle 1, 2, 3. Tamam.
Tamam.
Sen oraya geç, ben buraya geçerim. Sonra ben buraya geçerim. Sen oraya geç, sonra ben.
Tamam.
Maya şu koltuğu biraz şöyle itsene.
Aa!
Aptal.
Tamam. <laughs> Ne oldu?
Mesaj gelmiş Aslı'ya.
Hayır bana geliyor, bir şey değil. Başla. Ağır çekimde. Ya bir şey diyeceğim. Biriniz bak o sol eline tak. Sen sağ eline tak. Sen de sol eline takarsan karşılıklı olur, daha iyi olur. Sen sola takmaya.
Ama ters elim oluyor.
Niye canım, ne olacak? Fark etmez sana.
Hep ters elim oluyor.
Ters elim oluyor.
Ben böyle onu...
Noah geldi. Dikkat edin. Ama. <laughs> Noah ne yapıyor ablalar?
Arkamızı dönürken kollara vurmak var.
Bir dakika bana bakın. Oh!
Oy. Ama kafaya yok demiştim. İki sarı kartın oldu Maya.
Foul! 4.
Evet.
Yerlerde yuvarlanacağım.
<laughs> Sen niye yerlerde yuvarlanıyorsun?
Aa! Öyle yapıyorlar.
<laughs>
Ah, elimi terledi.
Evet, son 30 saniye.
Gel kızım gel, sen benim yanıma gel. Gel. Bu manyakların ne yapacağı belli olmuyor. Tamam. Dur. Allah. Tamam yeter yeter. Ha, birbirinize vurmuyorsunuz değil mi? Wow. Kızım ne yapıyor ablalar? Ne yapıyor ablalar? Ha? Şşş, ne yapıyorlar? Boksu açtı artık.
Who is the winner though?
Tamam 30 saniye bitti.
Hayır!
Evet şimdi ben kazan... Oo, Deniz ama süre bitti dedim. Süre bittikten sonra vurduğun için sana 2 faul birden verdim. Evet.
Ölüm anı. The death mood.
Death mood. Evet. Vurmak zorunda kaldık. Kazananı ilan ediyorum.
Hayır! Fighter!
Kazanan Noah!
No!
Ne alaka?
Bravo! <laughs>
Death mood.
Kazanan Noah. Evet, ikiniz de kazanmadınız. Çünkü ikiniz de 3 tane faul alıp diskalifiye oldunuz.
Ya.
Kazanan Noah.
Sen diskalifiye oldun.
Tebrikler.
Evet, diskalifiye oldunuz.
Tebrikler.
Bravo Noah'ya. Ama önemli olan kazanmak değil, değil mi Maya'cığım? Nedir önemli olan?
Eğlenmek.
Eğlenmek.
Çekin şimdi. Bu oyunu yaptım ve kendime büyük bir şans tanıyorum.
Evet. Ne şans. Amuda mı kalkacaksın yine?
Ah yok, kalkamadım. İkinci şans tanıyorum.
Evet.
Ya ödev yapmalıyım. Evde yapamayacağım.
Ay ben de.
Bir dakika, siz ödevlerinizi yapmadınız mı daha? Dur yemek yiyeceğiz önce.
Son Espanol.
Noah. Deli bunlar. Gelin bir ama önce bir bana bay bay deyin.
Evde son Espanol.
Şşt. Deniz gel. Şşt. Yavaş yavaş.
Öleceğim.
Maya.
Ödevimi yapmadım.
Tamam.
Görüşürüz.
Mayacığım sen de gel buraya.
Hemen geliyorum.
Bir de şunu unutmayın, ben diskalifiye olmadım.
Sonra hemen yapayım dedim.
Noah'yı da al.
This is my fight song.
Şşt. Evet.
Down.
Güzel bir maçtı. Tebrik ediyorum. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay yapıyoruz. Bu arada Noah senin çantandan bir şeyler aşırıyor. Dikkat et. <laughs> Noah'ya dikkat edin.
Geliyor.
<laughs> Çok fena gıdıklar söyleyin. <laughs>
Sen kaç.
Nasıl şaka yapıyorsun?
Kaydım. Çok kötü kaydım.
Şaka yapıyorsun.
Çok kötü kaydım bak böyle kayıyorum.
Oha!
Böyle. Böyle.
Noah da aradan kaçmaya çalışıyor.
Seni gıdıklarım seni. Ama sen daha yeni yemek yediğin için.
<laughs>
Eyvah.
Banana, banana.
İşte
Kim
Görüşürüz Besle.
Ay bu da çok eğleniyor. Bu da çok eğleniyor. Ay şaka yapıyorsun.
<laughs> Noah'ya dikkat edin. Noah'ya dikkat edin. Ben sürekli Deniz'i yakalıyorum yalnız. <laughs> Bir de bu var bak burada. Direkt sadece buradan. Sadece buradan.
Tickle tickle annem cici.
Sadece buradan. <laughs> Maya ama seni hiç gıdıklayamadım.
<laughs>
Böyle olmazsa. <laughs>
Nereye nereye? Nereye kaçıyorsun?
Ancak
Yüzümü de...
bunu hak ettim.
Oy yeter ya, yoruldum. Vallahi ben vurmuyorum. Dikkat edersen ben bir tek böyle böyle
<laughs> Kafasına dikkat.
bir tek gıdıklıyorum. Kamera hareket etsene biraz ya.
What are you doing?
Olduğun yerde duruyorsun.
We trying to hide.
Bak bak aşkım.
They're trying to hide, but they can't because he's gonna get you.
Bak.
I would run if I were you.
Kaçmaya çalış. Bunlar mı saklanıyorlar? Aman aman Noah'ya dikkat et.
<laughs> Evet, evet.
Noah ne olduğunu şaşırdı yalnız. Bu masa tehlikeli bir durumda şu anda. Oradan çık. Oraya koşturamam. Peki.
<laughs>
Hayır.
Madem öyle.
Wow, kızlar kaçın.
<laughs>
İkiye karşı bir. Troll gücü.
Aman dikkat.
Oo, arkaya dikkat.
Troll gücü.
Ya gerçekten güzel.
<laughs>
<laughs> Troll gücüymüş. Ne trolü be?
Troll gücü.
Don, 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 don.
Dikkat.
Tamam gel istiyorsan. Gel istiyorsan hadi seni bekliyorum.
Bak sağ gösterip sol vurur. Don.
Dikkat, dikkat Noah.
Don görüyorum. Don.
Şimdi troll pek işe yaramadı.
Tamam yeter.
Şimdi bulldog.
Tamam baba, evet Deniz'in babası geldi.
Bulldog. <laughs>
O yüzden artık bitirmemiz gerekiyor.
Ha arkadaşlar merhaba.
Tamam hadi yeter. Ateşkes ilan ediyoruz. Gel buraya.